Bugün Skibidi Fight'larına devam ediyoruz ya. Evet, şimdi en son videoda ne seçtiğimizi bilmediğim için, unuttuğum için. Hüseyin taş kağıt makas. Ama bunu bu sefer yazarak değil. Buradan kendine bir tane taş alıyorsun.
Taş alıyorsun ne oğlum? Sen bari de aynı şeyleri atalım.
Hayda al.
Sadece taş mı var? Kağıt, makas.
Al. Al.
Makasla kılıç mı? Ha, makas var gerçekten. Atıyor muyuz? Atıyor muyuz buraya?
Bu ortaya atacağız. Şu ön tarafına. Tamam mı?
Direkt göstersek niye atıyoruz ki?
Çünkü elimde gösterse belli olur. Ya da tamam. Göstereceğiz. 3, 2, 1 göster. Ya tamam.
Sapladım.
Seç hangisi?
Bu.
Bunda ne var? Oo, sik gibi. Hadi bakayım. Kim seçiyor önce, sen mi ben mi?
Hadi gel onun için de.
Ama attım ben onları. Tamam, taş demiştim. Ben seçiyorum.
Lan ne alaka, Allah Allah.
<laughs> Ama oğlum attım ben onları. Tamam. 3.
Tamam bir saniye. Bir dur. Tamam.
Hepsini taş. 3, 2, 1 seç. 3, 2, 1 seç. <laughs> 3, 2, 1 seç. <laughs> Hüseyin sen.
Bir tek taş aldım. Üşendim diğerlerini almaya.
<laughs> Önce sen söyleyeceksin.
1-1.
1-9. Yalnız hızlı bir başlangıç oldu. Bayağı hızlı bir başlangıç. Oha.
Bu ne oğlum?
Bir tık hızlı bir başlangıç. Oğlum düzgün düş be. Ha bu için.
O 500 defa canlanacak değil mi?
Bu 3 defa canlanan mıydı?
Bilmiyorum ki işte. Evet.
Neyse.
Maşallah. Ya tamam öldü.
Tamam, öldü. Yani güzel. Kazandım. Söyle.
1-2.
1-5. Hop. Oğlum nasıl bir experience geldi acaba? 1. Tamam. 3 tane koyma hakkım var.
Bu ne oğlum? Benim de var.
Son.
<laughs> Ama öldüremiyorsun.
Oğlum bu glitch nasıl bir gücü var ya?
Ne oldu ya? Oğlum öldü mü? Ha öldü, tekrar bu geliyor değil mi? Mace geliyor doğru.
Bunun ikinci fazı var bir de.
Mace Camera Woman geliyor işte.
Of ya. Söyle.
1-3.
Oğlum sen söyleme o zaman, ben sıra sıra gideyim.
Sana ne kardeşim, 1-3 istiyorum.
2-3. 1, 2, 3. Hadi bakayım. Hadi. Uzuvlarından vuranlar geldi hadi.
30 saniye koydum.
Bu nasıl 30 oğlum? Matematiğin kaç senin?
Say 30 çıkar. Bak 2, 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23 tane varmış.
30 yok oğlum orada, en fazla 15-20 tane var.
24, 25, 26, 27, 30 yok koydum işte.
Tamam, hakkını geçirdin. Bir şey diyeceğim.
Sen de 15 diyordun, 23 çıktı. Ben daha yakınım. Ne oldu ha? Ezik seni.
Bu fight bayağı uzun sürecek yalnız.
Senden bir tanesi öldü mü?
Ben 3 tane koydum.
Ölmemiş. Benimkiler çok az vuruyor ya.
Bak bunlara aha.
Aha.
Yalnız oğlum senin sayı üstünlüğü şöyle önüne geçsen bana vururlar mı? Yok. <laughs> Bana o.
Öyle şey öyle oğlum seni var ya patates ettim ben.
Ama sağlam öldüm yani. Şimdi onu da kabul etmek lazım.
Seni var ya hıyara çevirdim seni.
Ama herhalde denk geldiğim en uzun fightlardan biriydi bu arada.
Yok benim değildi.
Kaybettim. Söyle. Dur. 1-4. Biliyorsun değil mi?
Hayır. 2-1.
Hayda. 1-1. Tamam. Şöyle bir deneyelim.
Evet güzel. Baya güzel fight'tı. Baya güzel fight'tı. Yani
Grizli Griz kapısı kim alır? Bunu çok merak ettim bu arada.
tamam deneyelim.
Deneyelim mi?
Tamam hadi koydum. Bakalım nasıl bir fight. Oğlum.
Aa, benimki tek attı.
Oha! Oğlum seninki o kadar güçlü müymüş?
Benimki tek attı. O yüzden sen onu koyamazsın.
Hayır kazandım geç. Söyle ağlama işine bak hadi.
1-4.
Hayda. 2-9. Bildim mi? <laughs> Boss geldi. Koymadığına göre boss geldi. Hadi bakalım.
Benimki var ya, seninkine böyle çatır çatır.
Ama benimki uçuyor. Benimki uçuyor Yusuf. Oğlum o nasıl bir atış ya?
Ama benimki vurmuyor ki.
Güneşe sıksaydın.
Ha, yine öyle aferin. Oğlum şimdi benimki tamam hadi.
Oy ne vurdu be? Oğlum ne oldu? Nedense bu
Şu an ne oluyor ben hiç bilmiyorum.
şu an bir garip bir fight. Ya benimkinin lazerleri tam tutmuyor.
Bir şey değil mi? Çok yakın ha harbiden. Uçtuğu için.
Evet baya yakınlar. Bir şey diyeyim, bence senin kazanacağın gözüküyor. Oha o nasıl bir açı be? Eğilip bükülüyor oğlum.
Oğlum harbiden eğilip bükülüyor. Seninki de havaya sıkıyor.
Ya ikisi de garip garip oynuyor ya. Ama bir şey diyeyim mi? Bir şey de değil mi? Çünkü bazen ben fazla vurmaya başlıyorum, sen vuramıyorsun. Baksana şimdi mesela sadece senin canın gidiyor.
Şimdi biraz da bak seninki de gitti bir anda.
Evet şimdi benimki gitti. Sen kazandın bence bu arada bu sabah. Evet sen kazandın.
Aynen öyle.
Sen kazandın, fark açtı.
Ben kazandım. Ben kazandım. Hadi kalk kapat o bilgisayarı şimdi.
Fark açtı. Fark açtın. O yüzden...
Kapat.
Oğlum Clockman bunu nereden vuruyor?
O bilgisayarı kapat.
Heh. İşine bak oğlum, ağlayıp durma. Kaybettik, yapacak bir şey yok. Gel söyle.
1-5.
Tamam. 1-5 mi?
Ha.
3-3. Git seç. <laughs> Oğlum yürü git lan.
Sen de kendini de kapattın ki.
Tamam. Bak sandım. <laughs> Bak oğlum döverim seni ha.
Bu ne oğlum ya?
1, 2, 3. Hadi bakayım. Hadi oğlum particle'lara bak.
Wow, bu harbiden iyi particle. Sadece particle atıyor ki öldü oğlum bunlar.
Ölmediler ki daha. Ölen var mı senden?
Aa.
Aha. Benden ölen yok değil mi daha? Benden yok, sen öldün bu arada ya büyük ihtimal.
Senden ölen yok.
Ama bak yaklaşamıyor sıkılanlar. Bir ama zıplayıp hop.
Çok az vuruyor ya. Çok az vuruyor.
Bayağı az vuruyorlar. Bu scientist zaten biraz da amacı şeydi ya, o parazitleri tedavi etmek. Onun için normal yani kaybetmen.
Verdik
Kazandım. Şunları ayırayım da bosslarla şeyler ayrı yer dursun. Seç.
2-2.
Tamam. 3-5. Bak almamıştım. Almamıştım.
Efendim anlamadım, ne dedin?
Bundan iki tane koyayım. Boss gibi bir şey bu ya. Hadi bakalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Triple'ın neden üçüncüsünün boynuzu var? Onu yeni fark ettim.
Canı öyle istemiş.
Oğlum, bir tanesi öldürmem lazım ha. Tamam.
Sen kaç tane oğlum bitti bu arada.
Sağlam geçirmişim baba.
Konuşma, bir tane kafana vururum ha.
Çok sağlam geçirmişim.
Şaplak atarım kafana. Kafana şaplak atarım ha.
Ağlama.
3'ün 9'usu.
3'ün birlisi. <laughs> Erkenden koyayım da uzun sürmesin. Ya ayıp lan. Ayıp lan, buna bu gelir mi? Ne yapacak şimdi buna? Oha!
Öldü mü hepsi? Oğlum hepsi var ya, ezdi hepsini ha.
Tek attı. Tek attı.
Vallahi vallahi böyle ezdi hepsini şu an.
Oğlum bir şey diyeyim, hani bir vur. Bu ne oğlum? Ha tam gel. <laughs> Diyorum ne oluyor? Ama sağlam vurdular ya, üzdü.
3-2.
3-2. Bir de kaç tane? 1-7. Tamam. Ya böyle yapmaz. Oğlum ya. Cannonbolt geldi adama.
Bu arada bir şey mi? Oğlum en kötüsü bu ha bu arada.
Bu harbiden ha.
Ama yine kazandım.
Oha çok hızlı kaybettim.
Oğlum en kötüsü gelmiş ki sana. Normal düz skibidi gelmiş. Bir zahmet kaybet yani. Bunlar da adamda armor var. Kaybeder saçma olurdu.
Çok ağır kaybettim ama ya. Söyle.
Bir de kaç tane var?
4.
O, ikinci seç.
Tamam. 3-8. Hadi bakayım. O hızlı fight bitecek. Fight hızlı bitecek. Oğlum asit atsanıza, niye tek tek vuruyorsunuz?
Ya vurmasana oğlum. Benimki de vuramıyor bile oğlum.
Asit at, asit, asit, vurma vurma, asit at. Çok sayısı fazla, ondan kaybedeceğiz. Ha, yok kazandık.
Yani aynen. Bu adamın bahaneler beni bitiriyor ya, yemin ediyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya harbiden.
Of sağlam kazandık, sağlam. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum bak döverim seni ha.
Başla. Ne oldu?
Sen benim sandığıma niye bakıyorsun?
Bir şey bakmadım.
Lan sandığın üstte böyle bakıyordun daha demin.
Ya baksam böyle yaparım kardeşim.
<laughs> Hala bakıyor.
Bakmadım ama.
Oğlum kaplumbağa gibi gezdiririm seni bak.
Tamam çok konuşma. Tamam çok konuşma. 1-5.
1 3. Ya oğlum. 3 3.
Söylesene sen niye 3-3 oğlum?
3 3. 3 3.
Ha bu ne ya?
Hadi hadi koy hadi. Ağlama hadi. Oh. Oh. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ben böyle tek görmedim ama böyle sıradan geçirdi seni. Aa yardıma geldi.
Bu ne oğlum?
He, animasyonla ölüyordu ya bu.
Ha doğru.
Seç.
Gölgesi kaldı burada.
Öldürürüz, sıkıntı yok. Söyle.
1-2.
Bir de bir tane kaldı bu arada. Senin bir de kaç tane var?
5.
Beşinciyi seç. Oğlum bari savaşsalardı bir dakika.
Yok izin vermedim ben.
<laughs> Bir dakika. Bir koysana şuraya bir daha.
Ya niye ben savaşıyorum oğlum? Üzerine atla.
Ay bir koy bir koy. Bak direkt öldüler oğlum.
İşte ya.
Bu fazla absürt. Fazla absürt ya.
Ne oldu ağlıyorsun?
Oğlum kaybedip duruyorum, neyse. Seç.
1-2. Bu da sonuncu artık.
Bir de bir tane var zaten.
İşte onu istiyorum.
1-3. Bak ben bir şey diyeyim, sağlam bir saplayacağız. Oh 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 oh, ne güzel vuruyor. Bak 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 bak.
Ya hay yapacağın işe be.
Ya ne güzel vuruyorum ya. Seç.
2-1.
Tamam sen de 3-9 seç. Ha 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 ha.
Oo! Scientist'i de
Belki alırlar oğlum, belki alırlar ya.
ama onun formu var ya. Unutuyorsun onu.
Sıkıntı yok ama çok güçsüz ki o.
Oğlum. Hadi.
Ne oluyor şu an orada?
Oğlum beni itiyorlar, göremiyorum ki.
F.
Oo. Güzel dövdük. Güzel dövdük. Fazla değiştirmeden öldüreyim ben onu. Bir de onun animasyonla uğraşamam. Seç.
2-2.
Bak sandık kapandı, bakamadı. <laughs> Hadi. 2 1 3.
1 de ha evet 1-3.
Kaç tane var bir de?
2.
Tamam. Woohoo. Kardeşim bugün boss günüm benim ya. Aha.
Hangi boss alacak acaba?
Oha ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Şimdi bu fazla kritik bir şu an eşleşme.
Bir şey diyeyim, bayağı başa baş gidiyorlar bazen ha.
Bir de bunun ikinci fazı var değil mi?
Aa ama onun küçük o haliydi sanırım. Diğer fazı.
Ama olsun, fark atması lazım yoksa ölür ki.
Oğlum bir şey değil mi? Bayağıdır böyle yakın Titan savaşı görmüyorduk.
Yalnız bunda Scientist Titan yazıyor farkındaysan, yani bu benim aslında. Ama neyse.
Ne alakası var oğlum?
Skibidi yazıyor mu üzerinde? Hayır. Scientist Titan yazıyor değil mi? Titan yani ne?
O nasıl bir mantık ya?
Benim.
O nasıl bir mantık?
Kardeşim ne alakası var? Titan Titan benim olması lazım normalde. Neyse hadi neyse tamam bir şey demiyorum hadi neyse.
Sallama işine bak hadi, bayağı başa baş.
Ya bir saniye. Skibidi Scientist yaz bir şey ne yazıyor?
Ya salak salak konuşma, işine bak hadi.
Ağlıyor bu arada, onu söyleyeyim size.
Biraz ağır oldu, kusura bak.
Ağlıyor bu arada.
Ya sus, işine bak.
Şu an bir tarafların yanıyor senin böyle. Alev alev.
Bekle, bunun daha ikinci fazı var.
Bu ne oğlum?
Hadi be oğlum. Yen şunu. Oğlum bayağı fark yedim. Bayağı fark yedim. Yaralı. Aa, bir dakika, bu yaralı değil de öyle bir şey yoktu.
Böyle bir şey yoktu oğlum. Bu ne? Oğlum kaybedecek miyim bunu?
Hadi hadi.
Bu nasıl bir şey ya?
Hadi. Hadi oğlum. Bir şey değil mi? Sen çok hızlı yaklaşıyorsun ama seninki de gıdım gıdım gidiyor bak.
Öf, öldü ya. Oğlum böyle saçmalık mı olur ya? İkinci fazla oyundan kaldırılabilir mi? Allah için rica ediyorum ya. İkinci fazla oyundan kalksın.
Hadi aldım. Hadi aldım.
İkinci fazı derdine kazandı.
Woohoo!
Yani ikinci fazla oyundan ayrılabilir mi artık? İstemiyorum yani ikinci fazladan görmek.
Ama sen ağlıyorsun.
Kes.
Ama sen ağlıyorsun.
Konuşma oğlum var ya, o kafana bir tane.
Ha, orada mıymış sandık? Bakma, uzak dur. Hadi söyle.
2-3.
Bir de sonuncuyu seç. <laughs> Boss değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Boss'a... Ya hayır ya, bu olmasın.
<laughs>
Oğlum bu fazla güçlü. Oha! Oha!
Kötü adam gülüşü.
Oğlum o hasar ne?
Bence FF ver, gururunla kaybet. Ben sana söyleyeyim. Gurur, gurur en azından.
Kardeşim gurur murur yok bizde. Önce seninki öldü.
Ya hadi bas git oradan.
<laughs> Önce seninki öldü bana ne? Söyle.
3-1.
Senin biri bitmişti değil mi?
Hayır bitmedi, bir tane kaldı.
O zaman birinciyi seç. Aha. Gene mi boss? Oğlum bu ne, üst üste boss fight geliyor.
Oğlum ne oluyor böyle? Harbiden üst üste boss fight.
Oha. Yaz bir şey diyeceğim.
Bu da çok yakın.
Finalde fight böyle ben, yani bosslarımız şu an ya eleniyor ya kalıyor, bir garip. Oğlum hadi ya.
Harbiden senin galiba 2 boss'un var. Benim şu an 4 boss'um var. Bu da kazanırsa 5 olacak, senin 2 kalacak.
Yo, benim 4 boss'um var.
Nasıl 4 boss'un var? Hadi bas git oradan.
Scientist, upgrade scientist, fake scientist.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Adam tüm scientist'leri toplamış. Yok paranormal scientist, anormal scientist.
Lan ne oldu? Ha, ben uzaklaşmıştım, o niye demiyor?
Canları gözükmüyor şu an bende.
Bende de gözükmüyor şu an. Ama sanki seninki alır gibi geliyor.
Seninki sinirlendi mi biraz? Hızlı hızlı.
Evet, benimki harekette saldırı hızı arttı biraz. Ama nedense ölecek gibi geliyor benimki. Hadi, hadi oğlum.
İkinci formu var ki bunun.
Hadi, öldü.
Formu yok galiba, ezik. Bu ezikmiş.
Formu olan bir tek scientistler var ya. Üzdü. Üzdü. Oğlum gitti bütün bosslarım zaten ya. Söyle.
İkide kaç tane kaldı?
3.
Üçüncüyü seç.
2'de kaç tane var senin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var.
Üçüncüde?
3.
Tamam, 3'ün ikisi ortadaki seç.
Aa, bir saniye, bir saniye. Bana şey karışmış. Skibidi. Bu var mıydı sende?
Astro Juggernaut bende yoktu bu.
Tamam o zaman ben bir tane Skibidi ekleyeyim buraya hemen.
Tamam, ben de bir tanesini değiştireyim bununla.
Hangisi yoktu ki? Neyse şunu alayım. Bir kameraman.
3'ün ortadakini seç.
Bir kamerameni koymuştum tam da ya.
Hızlı ol ama düşmanlar gitti zaten. Ne oluyor oğlum?
Yani tek atıyorlar. Hay böyle işe ya.
Woohoo! Sağlam çaktım. Çok sağlam çaktım. Ağla bak yok. Oğlum sandığa niye bak? Oğlum bakma şu sandığa.
Bakmadım. Bakmadım.
Döveceğim bak.
2'nin ikincisini seç.
3'ün birlisi. Uhu. Koydum yere.
Aynen çok iyi bakıyorum ya tabi. Aynen her baktıktan sonra sana şey. Bir de diyorsun ya yok bak yok bilmem ne yok bakıyor.
Oo.
Bakıp boss'unu mu çağırayım senin?
Ağlama hadi. 3'ün sonuncusu seçsen bu arada da.
Sen de 2'yi seç.
Tamam. Hop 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 hop. Hadi bakayım. Oğlum bunlar hiç vuramıyor seninkiler ya. Bunlar az hasar vuranlar mı?
Seninkiler de vuramıyor. Bilmiyorum ki. Hepsi az vuruyor bence de.
Aa, biri bayıldı benden.
Ana zort. Ezik seni. Elendin.
Hiç beklemiyordum bu arada.
Ben de beklemiyordum.
Garip bir final oldu. Neyse şunları öldürelim. Şu aradan çıksın. Tamam. Güzel. Hangisi benim sandım? Bu mu? Buydu galiba. Hadi bakalım.
Bir yok.
Dördüncüsünü seç. Heh.
Neyin dördüncü? İkinin mi?
Ya zaten bir tek en son şey kaldı.
Ya ikinin mi kardeşim?
Sırayı söylemek gerek yok.
Neyin dördüncüsünü seçeyim?
Oğlum zaten 1 ile 2 bitmedi mi senin?
Hayır.
3'te kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var.
2'de?
1. Hayır 3'te 2'de 6 tane, 3'te bir tane var.
Tamam, o sonuncuyu seç o zaman. Ben?
Sen de 3'ün birlisini seç.
Tamam. <laughs>
Hay yapacağın işe ya.
Oo, seviyorum o fight. Bir şey diyeceğim. Seninkinin canı yüksek mi ha?
Aynen.
Gene buna uzun dayandı. Oo, evet. Bunu beklemiyordum. Güzel, patladılar. Kolu bacağı kopmuş. Hop ver bakayım. Sen söylüyordun, unutma.
3'ün beşlisi.
1, 2, 3, 4, 5. 2. Hadi bakalım. Ha, bunlar 2 tane koyarım.
Tabii koysan ne? Adamlar zıplayamıyor bile ya.
Harbi. Aa, vuruyorlar ama oğlum seninkiler gene. Seninkiler vuruyor oğlum. Aa, bunlar hitbox'ı nerede?
Kafalarını yedim ben bunları ya.
Aa, bunlar hitbox'ı aşağıda. Vurabiliyorlar seninkiler.
Normal.
Yes.
3.
1. Ya oha ya. Ya oğlum 2 saniye dayansalardı çıktığı gibi öldü ya. Aa dur, kaybettim. Şunu çıkaralım.
2.
Kime? Tamam. 3. Uhu. Ya hayır ya. Oha.
<laughs>
Oha. Oha, ne biçim vuruyor.
Ya.
Ne biçim vuruyor.
Ya. Oğlum benimkini niye öldürdün?
Öldürmedim.
Nasıl öldürmedin?
<laughs> Kaybettim.
Hadi hadi hadi.
Kaybettim. Söyle.
2.
1. Yani garip bir fight olacak. <laughs> Hayır ya. Toplu alan hasarı vuruyor seninkiler ama. Oğlum.
Yani ama seninkiler de fazla vuruyor.
Bir garip bir fight ya. Bu TV Man'lerle fight yapmaktan nefret ediyorum ben. Çok ses yapıyorlar. Oha oha, ne oluyor?
Oğlum harbiden ne oluyor?
Aha!
O ne?
Aa, ne oldu?
Bu neydi?
Oğlum 4'lü 5'li öldürdü seninkiler.
Oğlum o neydi la öyle?
Garipti. Kaybedeceğimi hiç düşünmüyordum. Moralim bozuldu. Dur. Sonuncuyu seçsem bu arada.
İstediğini seçsen.
Tamam. <laughs> Hadi oğlum alırsınız polisler, hadi. Hadi. Az vurun be. Az vurun be.
Aynen.
Hepsi öldü. Sonuncuyu koyuyoruz hadi. <laughs> Bu ne oğlum ya?
Kaç tane koyacağım ben bundan?
Bilmiyorum. 15 tane koyulur ondan.
5 tane var zaten ya da 6 tane var şu an. Emin değilim.
Aha, sektirdi. Big Skibidi Toilet'ten canım kadar yüksek miymiş ya?
Sanırım.
Oğlum seninkiler aha öldü. Tamam, ben kaybettiğimi ilan ediyorum direkt hiç.
Oo, bu nasıl bir eziklik ya?
Hiç gerek yok uzatmaya. Şimdi Hüseyin Emir, önce normaller mi bosslar mı?
Normaller.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 30. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum şu an ne oluyor.
Acayip. Oha bir dakika, benim sağ taraf full ölmüş.
Oğlum ne oluyor şu an? Senin glitchler gitmiş hocam.
Senin glitchler kazandırıyor zaten. Bir şey diyeyim mi?
Şu an diskoya döndü burası.
Aha. Aha, benden kalan kalmadı. Ben iptal. Ben iptal, ben kaybettim.
Haydi, haydi çocuklar. İşte bu var ya. Bir şu an en kötü beraberim. Bu beni sevindiriyor ama tabii kazanacağım bildiğim için sıkıntı yok ki. Pompa ke. Ake.
Hadi bakalım. Koymaya başla.
Pompa ke. Pompa ki usur ke.
Ağlama, işine bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam, hepsini koydum.
Ben de koydum.
Hepsini koydum. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Hocam mucize arıyoruz.
Clockman'den canı çok hızlı gidiyor bu arada.
Astrom'un canı yarıya düştü. Oğlum ne oluyor? Kim bu kadar fazla vuruyor?
Bilmiyorum.
Oğlum harbiden ne oluyor lan? Bu kadar ne? İkisinin canı ölecek şimdi ikisi.
Oo, ittirdi beni. Oğlum şey.
T-Man ölecek. T-Man ölecek. T-Man öldü.
Oğlum senin benim Drillman sıkıntı.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Trititan ya da Drillman olmasa kaybetti ha. Vallahi böyle bir şey olamaz. Ben bu kadar yakın olduklarını düşünmüyorum.
Bir dakika. Scientist'in yeni fazı gelecek kardeş. Oyun mu dondu? Heh. Bir düzeldi. Juggernaut öldü. Aşağıda Scientist var bir tanecik. Aha.
Nerede? Aha geldi.
Hadi koçum. Yaparsın.
Bak onu yediler.
Yap bir şeyler.
Onu yediler hocam.
Hadi oğlum ya. O da öldü değil mi? Abi.
O yediler onu da.
Dur, bir fazı daha var. Bir fazı daha var.
Ya hadi bas git oradan be. Kaç defa ölecek bu adam?
Hayır, içinden küçüğü çıkıyor bir de.
Ya küçüğü sen alabilir miyim şu danayı?
Hadi oğlum.
İlk yedi.
Peki ya.
Ezik.
Yani ya.